Orada bir köy var, o köy Hamzalı ve Oğulkaya. Nevşehir'in Gülşehir ilçesine bağlı köylerdir. Hamzalı ve Oğulkaya köyü bin dokuz yüz yirmi yedi yılından beri aynı adı taşımakta. Oğulkaya'nın eski ismi Çerdin olarak geçmekte. Hamzalı köyü Nevşehir il merkezine otuz beş kilometre, Gülşehir ilçe merkezine on yedi kilometre uzaklıkta. Hamzalı köyüne yakın olan Oğulkaya ise il merkezine otuz yedi kilometre, Gülşehir ilçe merkezine ise yirmi bir kilometre uzaklıkta yer almakta. İki köyde göç veriyor. Son nüfus araştırmasına göre Hamzalı köyünde kırk dördü erkek, elli üçü kadın olmak üzere toplamda doksan yedi kişi ikamet ediyor. Köy nüfusu iki bin yedi yıllarında yüz elli dört kişi olarak kayıtlara geçmiş. Oğulkaya köyünde ise Hamzalı köyüne göre yaşayan nüfus daha fazla. Oğulkaya'da toplam yüz otuz kişi yaşıyor. bin dokuz yüz seksen beşli yıllarda dört yüz elli olan köy nüfusu şimdilerde oldukça azalmış durumda. İş ve ekonomik nedenlerden dolayı göç veren bu iki köylerden zamanla insanlar yurt dışı ve şehir dışına gitmesiyle rakamlar günden güne düşmüş. Şimdilerde köyde genç nüfus oldukça az. Köyde okul yok. Hamzalı ve Oğulkaya köylerinden ilçe ve şehir merkezlerine genellikle kendi araçlarıyla ulaşım sağlanıyor. Köylerde okul bulunmuyor. Yaşlı nüfusun ağırlıklı olduğu köylerde bulunan öğrenciler eğitim öğretim için de taşımalı sistemi kullanıyor. Tarım ve hayvancılık yapılıyor. İki köyün kurulduğu arazide düzlük. Verimli topraklara sahip iki köyde tarım en önemli geçim kaynakları arasında bulunuyor. İnsanlar geçimini sağlamak için toprağı nakış nakış işleyip hasat günü geldiğinde ise alın terlerini son damlasına kadar döküyor. Köyde genellikle buğday, patates, çavdar, arpa ve pancar gibi ürünler yetiştiriliyor. Buna keza hayvancılıkta çevre köylere nazaran az da olsa ileride. Büyükbaş ve küçükbaş yetiştiren çok sayıda köylü var. Komşuluk ilişkileri oldukça kuvvetli. Birbirine yakın olan bu iki köyde komşuluk ilişkileri de oldukça güçlü. Bu köylerde düğün, cenaze, asker uğurlama ve kına gibi birçok etkinliklerde birbirlerine destek olarak gidip gelirler. Daha rahat eğlenceler yapabilmek adına sırf köy düğününü tercih eden bazı köylüler burada dört gün davul ve zurna çaldırır. Ev avlusu içerisinde ise düğüne gelen davetlileri rahat rahat ağırlarlar. Yemekler yenir, oyunlar oynanır. Düğünler köyde perşembe gününden başlar ve pazar gününe kadar sürer. Sıcakkanlı insanları var. Birbirleriyle iyi geçinen iki komşu köy, sıcakkanlı insanı ile de birçok köye taş çıkartıyor. Köyde insanlar arasında yaşanan bu sıcak ilişkiler, birlik ve beraberlikler şehir hayatında da devam ediyor. Köylüler sürekli birbirlerini ziyaret edip bu ilişkileri koruyor. Bir sonraki köy haberinde buluşmak dileğiyle.